Arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sevgili arkadaşımla videomu çekiyorum. Şu anda video çektim biliyor. Durun, başlattım yazayım hatta. Başlattım. Şimdi bu videoyu izle yazayım. Bu videoyu izle. Bitirince söylerim. Yarın bak kalkınca. Tamam. Bu videoyu izle bitirince söylerim. Yarın bak kalkınca yazdım arkadaşlar. Ne diyor? Laz bunu yap. Tabii ki. Klasik arkadaşım. Hatırlarsanız bir önceki videoyu da kuzenimle çekmiştim. Yarın da arkadaşlar kuzenimin ablasıyla çekeceğim. Saat 1:50 gibi çekeceğiz arkadaşlar. 3 gibi atarım ya. Şu anda yazıyor. Tamam arkadaşlar, 2000 like, abone olun. <laughs> Aferin. Adamsın. Hadi şimdi başlayalım. Ne diyor? Adamsın. Hadi oynayak. Hadi oynayak. Vermedi. Şey arkadaşlar, yarın dediğim gibi video çekeceğim. Arkadaşımın dediği gibi de 200 like bekliyoruz arkadaşlar. Abone de olun. Hadi. Aha, kutu. Al al al. Vur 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 vur. Hadi hadi hadi. La Spike. Bunlar bizim la. Yürü git. Kafanı gözünü dağıtırma. Ananı. Dynamike. Abi. Her yer adam kaynıyor lan. 10 seviye Shelly. Abi. Lan Emre Emre Emre. Ah! Lan o neydi lan? Abi Ember var. Dikkat et.
Hadi. Hadi doğ artık. Arkadaşlar 4 yük olmuşuz. Hiç bakmadım. Hadi gel. Hadi gel. Gelsene oğlum. Gelsene la. Gelsene. Heh, hadi. Bas gaza aşkım, bas gazı. Hadi. Hadi vurun vurun. Ana gördüm la adamı. Hadi. Aa tutturdum la. La. Senin kafanı kırarım ha. Çok akıllıca bir hamleydi. Şuraları iyice bir kontrol edek de Amber falan çıkarsa olmaz. Ya. İnternette tam zamanda gitti ya. İnternetten çıkın. Hadi. Aha Edgar'ı. Hayır. Ölmeyeceğim. Öldürtürüm lan seni. Ana. Lan. Ah! Abi. Adamlar beni piç edecek. Hadi. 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 Ya. Abi o neydi lan? Adamlar 16'lık. Hatırladın mı? Yok. Arkadaşlar beni bir 13.500 yapmamızı söyleyelim. Bak bak Leon çıkarttı. Beni 13.500 yapak. Tamam attım. Hazıra verdim. Hadi yazıyor yazıyor. Ne demiş? Hiçbir şey. Hadi. Hadi. Kıyafet de güzelmiş ha. Arkadaşlar ne diyeceğimi unuttum lan. İnşallah kutu çıkar. Ya ben böyle yerin anasını bacısını. Hadi vur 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 vur. Salak. Niye vurmuyorsun oğlum? Aa, klon gidiyor. <laughs> La. La. Siz bizim klonumuzu mu öldürüyorsunuz lan? Neyse. Aa! Biliyorum. Vurdum la. Colt. Defol git abi. Korkuyorum la, her yerde adam var. Ana. Bunlar beni buldu ya la.
Beni buldu la. Hadi can bas, can can can. Bastı adam. Abi ultiyi kullanacak. Kaç kaç. Kaç sen. Ben de alacağım. Dikkat et. Kal orada. Tutturamıyorum la. Adam yedilik oldu la. Az önce ne oldu hiç anlamadım ama. Anne! Yardım edin bana. Ananı. Adam ne yaptı? Abo! O neydi la? Arkadaşlar, ben Surge'ü değil de daha uzak mesafe karakteri seçeceğim. Mesela Jessie. Hadi. Laşar Zazla. Hadi. Arkadaşlar, beni bu videoda 13.500 yapamayacağız. Belli. Ama sonraki yarınki videomda şey yapabiliriz. Beni 13.500 yapabiliriz arkadaşlar. Hedefimiz şu anda 13.500. Sonra 14.000 arkadaşlar. Kupalı güne az kaldı. 6 gün kaldı. O yüzden benim hızlıca kasmam gerekiyor. Hadi oğlum. Hadi git vur, git vur, git vur aga. Hadi hadi. Abi adam gitti la Edgar'la. Nereye gidiyorsun oğlum? Arkadaşlar, dediğimiz gibi bu videoda like isterim ha. Bir 200 like. Ana, burada adam var. Yo. Arkadaşlar, kulaklığı bu sefer takamadığım için bağırmak zorunda kalıyorum. Ana. Nasıl tutturdu la beni? Hadi oğlum gel ya. Bak ben de bir dahakine Edgar seçerim. Aksesuarımla hava atarım o. Hadi gel. Gel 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 gel. El Primo kaçtıksın oğlum. Kaçtıksın. Aa, beşlik, onluk, onluk. Aha! O neydi la? Ana. Neyse, boş ver. Hadi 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 hadi. Bu niye bekliyor la burada? 3 kişi kalmış. Kesin hesaplaşmaya kalacağız da. Hayırlısı. Bak dedim ben. Ne dedim ben sana? Ne dedim yani? Ne dedim? Ne dedim ben sana? Ne dedim? Abi geliyor. Hadi vur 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 vur. Uydu la. Ha, ne kolay oldu.
Hadi la, evet. La ben senin yapacağın işin.
Time to get constructive.
Arkadaşlar, benim şu anda oynadığım arkadaşım dediğim gibi videoma abone oldu. Abone olduğu için de ona buradan teşekkür ediyorum. O da bu videoyu izleyecek. Like atacak. Siz de abone olup like atın. Zaten çok kişinin izleyeceğini sanmıyorum ama işte izleyenler like atıp abone olsunlar arkadaşlar. La sizin kafanızı kırarım ha. Siz hardılar benim arkadaşıma dalıyorsunuz.
Where will I put my friend?
Ana ulti atacaktı lan. Bana atacaktı. Bana atacaktı la. La bana atacaktı la. La bana atacaktı la. La bana atacaktı la. La ultiyi bana atacaktı ya la. La ulti. Ana. Bunlar canı fulledi. Abi kaç kaç kaç. Primo seninle uğraşamam kardeşim. Al bunu. Heh tamam, uzaklaştırır seni. Geldi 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 ana. Adamsın la. La. Hani bu arkadaş oldu diyor. La hadi hadi 5 saniye. Hadi doğacağım la. Doğacağım. Ana <laughs> ne kaçıyor la?
Where will I put my friend?
<gasps> Ulti dolu. Ultiyi açtı la bu. <gasps> Öldürdüler adamı. <gasps> Perti çıktı. Perti çıktı adamın. Lan! Adamın perti çıktı. Anne! Anne bu adamlar çok güçlü. <gasps> Öldürdüm, koş Allah. Koş Allah. Ay senin beynine tüküreyim ben. Adam 20'lik yaptı. <laughs> Kaç. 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 Kaç vuramam. Kaç. Kaç kaç. Doğdular arkadaşı.
We can do this.
Niye? Tul kısmı oldu. Allah Allah Allah. Arada kaynadı ya Allah adam. Annemi istiyorum. Anne öldüm. Annemi istiyorum. <gasps> 3300 heyecanla. Hayır. Şarj bitiyor. Arkadaşlar bu videoyu da burada kapatıyorum. Görüşmek dileğiyle. Arkadaşıma da söyleyeyim. Videoyu kapatıyorum. Yarın izlersin. Hadi. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.